Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ulaş Demir. Bugün sizlerle birlikte Left 4 Dead'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Minecraft map'indeyiz yine ve yanımda Emir'le Sezer ve Radak var. Evet, cümle çok şey oldu.
O nasıl bir... Sen söyleme.
Arkada da Orçun var.
Ne yapıyorsun oğlum, <laughs> manyak ya, korktum.
<laughs>
<laughs> Daha fazlasını istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın.
Orçun'u beğenin. <laughs>
Orçun'u beğenin arkadaşlar. Orçun beğenilmek için var. Yalnız arkadaşlar, hani ben Rambo gibi dalıyorum. Siz de gelseniz de videoyu çeken kahraman olmak istemiyorum. Ama aslında benim aksi...
Sonunu düşünen kahraman olamaz.
Ay! Cendere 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 cendere. Yemin ediyorum böyle bir şeyde herhalde
Fark ederse kahrolayım o zaman. Hadi bakalım.
abi oyun ne yapıyor? Kendi kendine bir şeyler yaptı ama ben de tam anlamadım.
Abi.
Oyun şov yapıyor şu an ya.
Ne? Abi.
Lan
O ne lan?
Örümcek.
Ama birini yiyorlar.
Bak Francis diyor. Bak bu Radak, Francis'i Radak oynuyor. Beyler bir üst kata çıkalım. Bir üst kata çıkalım. Herkes bir heal'lesin kendine.
Öbürü zaten burada.
Ulan heal mı var, heal değil.
Benim
Bir şey
Luis
yok çık.
buldum.
zaten burada da. Radak elmayı yesene kanka.
Bu ne?
Yedin değil mi gerizekalı?
Kanka 10 canım kaldı. 3 kere içime girdiler.
<laughs> Gel kanka, elma var.
Bir dakika.
Yanıma gel yoksa yerim.
Ne yiyorsun? Hani elma?
<laughs> Ne oluyor oğlum? Elmayı ye.
Korku.
Elma değil ki oğlum.
Ya silah yok mu?
Gelme.
Çıkın, elimde el bombası var.
Gelin abi. El bombası mı o?
Bu Blaze değil mi lan?
El bombası.
Blaze Rod. Blaze bir şey diyeceğim.
Blaze Rod olabilir. Blaze, bir dakika, Blaze Rod mu?
Yok lan şey bu. Yok şu elimde şey var böyle. Bu ne ya?
Ya ateş topu, ateş topu ya.
Abi gelin aşağı, aşağı gelin, aşağı gelin, aşağı gelin, aşağı gelin.
Ulan molotofmuş. Kaçın. <laughs> Kaçın molotofmuş.
Aa, beni yaktı. Öldüm ben.
Kaçın molotofmuş.
Ya
Şimdi onlar.
Kaçın molotofmuş.
ne sığır adamsın ya. Beni yaktı bir de diyor molotofmuş.
Ya ağlama.
Aa, apandisi patladı herhalde ya.
Abi gelsin, zombilerin apandisti olmaz.
Abi ben koşamıyorum ki.
Ay burada ne biçim evler var. Radak koşamıyor musun?
Evet.
Önceden onlar da insandı sonuçta.
Ben bu ne ya?
Aa, Louis gelmeden kapıyı kapattım. Gelsene gerizekalı.
TNT aldım ben.
Silah arıyorum, silah yok.
Orçun yapmaz mısın? Mırmırla şey yapma. Bir dakika. Ateşe girebiliyor muyum? Girebiliyorum veya... Yanıyorum lan! <laughs> Mekaniğe bak! Lan sen nasıl merdivenleri çıktın?
Helal be. Sen adamsın.
Hala çıkıyor sayfa ya.
Hala çıkıyor harbi diyorum. Gençler planı söylüyorum. Plan yok.
Ölmemek.
Yatıyoruz burada. <laughs> Kalın burada.
Ölmemek.
Aşağıda şey var, splitter var, dikkatli olun.
Bir şey geldi yani.
Bilmiyorum.
Yanıyorsun şu an.
Oğlum ne yapıyoruz biz evin içinde? İniyoruz mu aşağı?
Kaçın.
Çıkın abi, çıkın abi. Yağmurda hiçbir şey gözükmüyor. Karda hiçbir şey gözükmüyor ama.
Göremiyorum.
Ben şu an rush atıyorum.
Ya silah yok.
Ben de gelin, takım halinde gidelim. Takım halinde gidelim. Burada bir ev var.
Geliyorum arkandan.
Muhtemelen bu ev bizimle alakalı. Evet evet evet. Merhaba merhaba.
Ulaş bu arada her kapının açıldığını sana hatırlatmak isterim.
Ben sizi takip ediyorum. Ben sizi takip ediyorum. Gerek yok, gerek yok. Gerek yok. Gerek yok. Gerek yok.
Kendini patlatacak.
Kendimi feda ettim.
Hadi.
Bal.
Aşağı indim. Gelin gelin gelin. Safe house'u buldum. Koş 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 koş.
Buldun mu? Geliyor. Koşun. Koşun.
Buldum.
Geldim.
Vallahi buldum. Bu ne?
Radak aşağı iner misin?
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey.
İndim.
<laughs>
Ne var?
Baş çıktı burada.
Oğlum güya safe house, içeride zombi var. If you she is learning the camping place you what?
Kanka bir şey buldum. Bu ne?
Kapatın kapatın.
Kanka gel, safe house diyor. Herhalde yok demiyor. Demiyor.
Kanka bu ne bu?
Pumpkin mi?
Ulan bomba galiba.
Bence de bomba gibi duruyor.
Yok bu ne lan?
Aa birini yatırdılar.
Lan bunu bir yere mi koyacağız acaba?
Buradan gelin, buradan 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 buldum. Gel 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 gel. Siktir edin onu, siktir edin, siktir edin.
Ben bunu da alıyorum. Bunu bir yere koyacağız galiba.
Vallahi safe house.
Topla git yardım.
Umurumda değil.
<laughs>
<laughs> Hadi biraz sesli mi söyledim?
Oğlum nereden gidiyoruz?
Oğlum gelsenize.
Arkada ben bırakmak yok
Alo.
Aa arbalet var.
arkadaşlar.
Yok.
Tamam bir dakika.
Neredesin oğlum sen?
Aşağıdayım.
Tamam.
Yandan girin. Zombilerin geldiği yerden gidin. Gelsenize kanka.
Aa gördüm.
Bak Luis gördü beni.
Luis daha zeki bizden.
Adam.
<laughs>
Bot bot. Ah.
Bu ne mermi?
Tamam. Kapa kapıyı. Nice. Süper.
Bitti mi?
İlk bölümü sonunda geçebildik. Ama üstelik kameramın da şarjı biterken yaptık bunu. Ne kadar güzel değil mi? <laughs> Biliyorum.
Tam zamanlama.
<laughs> Tam zamanlama, yemin ediyorum. Diğer iki bölümde muhtemelen kamera olmayacak, bilmiyorum. Göreceğiz. Bak 43 kişiyi yakın silahla öldürmüşüm. Mermisi inerken bir tane salak bendim. Elimde kılıç vardı. <laughs> Yemin ediyorum. Bak en fazla özel enfekteyi de ben öldürdüm. Hepsi benim üstüme atladı. Bak 12 taneyi de bot almış bu arada. Bunları almamış, bot almış. Madende de muhtemelen çok zorlanacağız. Çünkü Allah sen ne yapıyorsun orada ya?
Ay. Oo.
Abi siz de gelebilirsiniz.
Vo vo vo.
Gelin gelin.
Ya тебя люблю ya. <laughs> Aha.
Bu ne abi?
Arkadaşlar kaldırabilir misiniz beni?
Kurtarın beni. <laughs> Beni bağlı.
<laughs> Salak gibi aşağı atladım.
Onu da bot yaptı ya.
Düşmeyin aşağı.
Oğlum zombiler zombiler zombiler.
Allah. Eyvallah niga.
Gelin abi aşağı atlayın hemen. Hemen hemen rush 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 rush.
Niye rushlıyoruz?
Umarım. Çünkü burada spawner var. Bu niye kaçıyor?
Anladım ya.
Lan niye kaçıyorsun?
Bilgi vermeye gidiyor herhalde. <laughs> Tipe bak.
Abi gelmedi bir de.
Adamlar geliyor.
Anlamadım gitti ya. Louis'i siktir edin bu arada. Louis ölsün. Bot nasıl olsa oğlum? Zeka meka yok onlarda. Bu ne? Önden <laughs> bir Rambo gidiyor ama ne oldu oğlum?
Aa şey.
Önden bir Rambo gidiyor ama anlamadım gitti bak.
Sezer gidiyor.
Ama ben <laughs>
Başlayalım diyen sizdiniz. Aha. Diamond elmas kılıç buldum.
Tek atmıyor, haberin olsun. Yo, atıyor lan. Bu ne diyor?
3 tane Deagle sıkıyorum.
Aa, Sezer'i öldürüyor.
3 Deagle mermisini sıktım yine ölmedi abi şey.
Öldü mü? Ölmeyen ölmüyor kardeşim. Ölseler de zaten şu an yürüyen ölüler olmazlardı.
Ne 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 ne.
Ne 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 ne. Abi kaçın. Splitter.
Arkada.
Bottle aldım ama bottle ne bilmiyorum. Bura nere? Merhabalar.
Bağcılar'da.
Adrenalin verdi, kaç abi. Kaç kaç kaç, ben biliyorum. Adrenalin ne biliyor musunuz?
Abi ben çıkamıyorum.
Oğlum kutuda silah var.
Ben çıkamıyorum. Çıktım.
TNT craftla diyor. Patlattım. Patlıyor bura. Gelin abi, neredesiniz? Girin.
Arkandayız oğlum, sakin.
Ya girmeyin girmeyin. <laughs> Ne işte geliyorlar. İçeri sokmayın yeter.
Bağcılar'da sıradan bir.
Aa, Allah! Abi ne oluyor? Louis düştü. Bakın gir.
Bırakın Louis'i yesinler, biz öyle öldürelim.
<laughs> Niye yem olarak onu <laughs> kullanıyor?
<laughs> Harbi niye kullanıyoruz? Adam en fazla şey yapıyor da zombiler ışınlanmıyor mu? Bana mı öyle geliyor? Abi kurtarın şunu ya. Yazıktır, günahtır.
I gotcha ne ya?
Gelin abi.
Mermilerinizi tazeleyin arkadaşlar.
Abi! Abi cadıyı çıldırttım. Cadıyı çıldırttım. Peki.
Nasıl öldün lan?
Witch'e vurdum.
Nerede lan?
Witch ne bilmiyorum.
Cadı seni
Seni gidi biç.
Witch'in skin'i ne oyunda?
Ben de görmedim ki.
Oğlum öldürmediniz. Tavukmuş.
Ciddi misin ya?
küçülüyor mu?
Öldürdüm. Tavukmuş abi.
Tavuk.
Gizli skin yapmışlar bilerek. Hani random tararsa falan filan ayağa. Oğlum geldi üstüme atladı.
Aha ikili silahım oldu.
Witch'in öyle bir yeteneği var biliyor musun şey Radak. Radak değil pardon, Emir.
Şey olan değil mi normal?
Ya cadı işte tek atıyor.
Tamam biliyorum ya.
Direkt hiç kaçış şansın yok.
Açıkçası ilk defa görüyorum bu oyunu.
Ya Minecraft Edition olduğu için bu şimdi ya.
Evet yani.
Allah, karanlık odalar.
Her şeyin ilki vardır.
Harbiden stop shooting ya.
Stop shooting me motherfucker. Arkadaşlar gelin. Yolu buldum galiba. Siz orada salak gibi çatışıyorsunuz, merminizi bitiriyorsunuz. Amaçları o. Allah. <laughs> Abi chestlerin yarısı boş çıkıyor.
Ulaş oyunu bozdu ya.
Tavuğun kafasından normal
Ha?
Ulaş şu an oyunu bozdu.
Abi chest'in yarısı boş çıkıyor ya. Chestlerin
Ya ah patladı.
Bu headshot.
Allahu Ekber, çok pis geliyorlar.
Görmeden sıkıyoruz hadi. Ne oldu lan?
Bilmiyorum kanka.
<laughs>
İnan bilmiyorum.
Oğlum Charger bana geldi.
Oğlum gelmeyin lan.
Charger mı? Allah!
Ay. Ne oldu?
Öldü. Gelin. Reloadluyorum. Abi gelin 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 gelin, yola çıktı. Bu ne?
Mermi.
Mermi vermiş.
Pistol.
Demek ki devam ediyor maceramız. Bakalım.
Buradan bence.
Tabancayı da alayım. Yani başka yol yok. <laughs> At kafası.
Aa bak şey var, aldım.
Sadece bir tane fırlatıcı madde taşıyabilirsin. Bu ne?
Ya aç kapıyı aç. Ya.
Bomboş oğlum bırak. Lan kapıyı açın. Ha. <laughs> Üstüme kapattı sandım, bir anda korktum var ya.
Hey kapıyı aç. Bak bak bak.
Aa su.
Mekanik.
Gelin abi. Ya örümcek.
Tüh.
Aa.
Hayda. Yine mi?
Yemin ediyorum korku filmi gibi ışınlana ışınlana geliyor.
Kırıcı sözler kullanmak istemiyorum ama.
Oğlum.
<laughs> Biliyordum arkadan geleceklerini.
Sadak arkana bak.
Bomba!
<laughs> Beni koruyun yeter.
Allah be yaktınız beni.
Siz ölün boş verin.
Yanıyorum.
Oğlum bu ne lan? Cehenneme döndü.
Tehlikeli asit diyor oğlum. Allah.
Louis öldü.
Leş verdik. First blood.
Dın dın dın.
Oğlum bizim acilen şeye gitmemiz gerekiyor. Safe house'a gitmemiz gerekiyor. Yoksa var ya buradan çıkamayız biz. Gelin Allah. Yok lan asmış sayısı.
İki tane çıktı.
İşte oğlum. Gelin abi, geliyor musunuz?
Beni yaktınız
Şuradan yanıma bir
Kanka
gelemiyorum.
çıkmasaydı diyecek.
acayip billurlu bir şey bağırıyor ha.
Aynen.
Zombidir.
Tam yerinde bitti ya.
Ya ne yapıyorsun abi?
Git la buradan.
Git lan. Kimsin sen? Çık.
Git lan mahalleden.
Bir şeyler bağırıyor ama üstümüze atlayacaklar. Bakın demedi demeyin.
Arkamda Hunter varmış. Bana
Benim mi?
Ben aldım sniper'ı.
vurmuyormuş.
Gelin abi.
Artık koşamıyorum ben.
Allah, asiti bana attı. Lan lan lan.
Arkadaşım 2 saniye beni bir salar mısın?
Abi ben öleceğim biliyor musun?
Elman yok mu?
%90, %90 ben leş vereceğim.
Elman yok mu?
Allah!
Kaçın.
Kurtardım.
Aldı evine götürüyor zaten. Aa, takıma bak. Takıma bak AQ.
Ben kurtardım lan.
Kamera da gitmiş zaten.
Ben sizin arkanızı koruyorum arkadaşlar lütfen.
Kameranın sınırı dolmuş. Çok güzel. Ney?
Arkanızı koruyorum ben sizin.
Watch out! Arkadaşlar mermilerimize dikkat edelim. Canım az. <laughs> Yani boş boşuna hiç birbirimizi kırmaya gerek yok.
Can götürmüyor ki.
Şey yapmaya gerek yok. Chest'i siz mi açtınız?
Chest açıktı zaten.
Hayır.
Geldiğimizde açıktı.
Aman aman.
Yine ben kurtardım. Hayırlı olsun.
<laughs> Bak
3 oldu bu.
Ben safe house'a gidiyorum.
Louis daha iyi dedim ya, şimdi bilerek her şeyi ben kurtardım diyor.
Oradan bakınca kurtarıcıya mı benziyorum? Süpermen miyim ben? 3 kere kurtardım.
Safe house mı?
Azıcık dikkat edin ya.
Safe house mı?
Kapıyı kapatma dedim.
Evet.
Tamam. Bu bölümlük bu kadar arkadaşlar. Daha fazla istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Videonun sonundaki iki videoya da gidebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve bay bay.